Uyan lan gerizekalı.
Aa, tamam.
Seninle bugün bir PlayStation atmamız yok mu? Mal kardeşim.
Var. Kanka. Kanka. Kanka.
Gel ilk önce elimizi yüzümüzü yık.
Kanka. Kardeşim bugün güzel bir gün olacak. Aa ne vuruyor?
Lan çekil, ben yıkayacağım ilk önce.
Çekil lan çekil.
Baş. Oh yıkadık gel.
Tamam.
Anne biz acıktık.
Evet.
Oğlum ben masaya koydum. Siktirin yiyin. Anne niye küfür ediyorsun?
Anne altın elma yiyeyim yiyeceğim ben.
Ya, kanka yarrağımı ye oğlum ye. Anne lafımı şeydi. Hop. Ben yedim.
Ben patates yiyeceğim. Ya da
Oh ne güzeldi bak bu. Elmas da yedim.
patates yedim. Ama biraz, biraz daha kaldı.
Ben de yedim. Dur kanka gel biz internet açık mı ona bak.
Ay,
İnternet kapalı açık.
tamam.
Koş koş PlayStation'a. Anne çekil anne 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 biz PlayStation.
Anne çekil oradan, PlayStation oynayacağız.
Anne çık anne amına. Aç şu oyunu da.
Kanka burası benim yer.
Tamam. Birinci oyuncu da benim. Alayım şu kumandayı. Ben kanka kumandayı alsana. Oyna oyna oyna. Bak yendim lan seni çöp. Gel bir tur daha.
Gel lan gel.
Oğlum seninkini niye bana veriyor?
Ya kumandamı ver.
Al.
Heh.
Oyna oyna oyna. Kanka nasıl yendin lan, hile misin?
Ağlama lan.
Neyse. Gel lan bir tur daha. Berabere kalmayak ama bu turda. Karşıya bak. Aa. Uf, çocuklardan nefret ediyorum. Şu interneti de kapayım. Hı, kapadım.
Hadi.
Kanka. Kanka? Ne oldu?
İnternet gitti kardeşim.
Dur ben şunu yeniden takayım.
Yok yok. İnternet gitti.
Dur. Birisi internet sinyalini mi çaldı?
Kanka orada tek tuvalet şeyi var.
Tuvalette la dışta.
Dur bir bakalım.
Gel kanka. Ya interneti kim kapattı?
Aç şunu.
Ya bak, kesin annem kapattı.
Kanka anneme
Kanka ben anneme söyle bir şey söyleyeceğim.
tamam.
Anne anne bugün bize misafir gelecek mi?
E, evet oğlum, yanımıza bir tane kadın taşındı. Senin yaşında da çocukları var. Çocuğu var bir tane.
Ne?
Bende de iki tane orospu çocuğu var.
E niye küfür?
Anne ne diyorsun? Gel üst kata çıkalım. Gel bilgisayar oynayak. Ne yapak? Gel araba yarışı.
Gel seni güzel bir yeneyim.
Kanka bizim bilgisayarımız nerede?
Kanka ora yok.
Bir tane.
Oraya annem kırdı.
Vay o yani. Neyse gel. Araba yarışı. Ha. Yendim lan seni çöp.
Lan bir daha gel lan bir daha.
Gel gel. Lan kanka Şimşek McQueen'i niye seçiyorsun? Yendi.
Neyse. Böyle.
Dindon, dindon, dindon.
Lan kapı çalıyor.
Koş koş koş.
Ay, misafir geldi.
Koş koş koş. Orada.
Hmm.
Kanka bak istiyorsan tam senlik.
Aa, lan.
<laughs> Senlik lan aç bak.
Ee, anne bir şey yok ya. Anne.
Tamam hadi gel. Çık hadi çık.
Bedava elmas.
Senlik değil mi? Utandın mı lan? Utandın mı? Yanakların kıpkırmızı oldu.
Aa. Kanka onu bunu boş ver de gel büfeden bir şey alalım.
Ben parayı aldım zaten.
Zaten annem gibi karpuz mu ne istemiş?
Gel kanka. Büfe neredeydi? Ben bilmiyorum yerini.
Ben biliyorum.
Kanka köyü yakmışlar.
Aa.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aa karpuz.
Aa, koruma var.
Kanka sen karpuz seçmeyi biliyor musun?
Koruma duvarlı.
Karpuz seçmeyi biliyor musun?
Kanka biliyorum bak şimdi sana karpuz seçmeyi öğreteceğim. Hangisi erkeksi sesse onu seçeceğiz. Bak baştaki. Oh! Güzel.
Hı.
Oh! Bu da güzel. O neydi?
Kanka en sonunda çok güzel. Onu alalım.
Kanka mal mısın amına?
<laughs>
Bu en kötüsü. Abi biz ilk baştakini alıyoruz. otuz lira. otuz dört vereyim.
Abi biz keserek alacağız he.
Keserek mi? O karpuzu alın, istediğinizi yapın. otuz iki veriyorum hadi bak.
O zaman kırarak alıyorum.
Oo!
O.
Hadi gidelim.
Koş.
Karpuzdan sakın yeme, annem söyledi.
Tamam. Anne biz aldık. O nasıl ses var?
Ne yap?
Anneni sik.
<laughs>
Kapı kafama gitti.
Ee, ben gelmeyeyim kanka, sen bırak.
Anne. Kanka gel lan. Neyse gelme. Anne karpuz aldık iki tane orospu çocuğu olarak. Oğlum siz yemeyin. Siz her gün yiyorsunuz. Ben de yemeyeceğim. Misafirler yesin. Ay olur mu öyle şey? Olur olur. Alın. Şey güzellik, senin adın ne? Benim adım Elif. Hı, tamam. Kanka.
Heh,
Kardeşim.
ne oldu?
Elif. Elif'miş adı.
İyi.
Dur yanımıza çağırayım. Elif gelsene, biz de bilgisayar oyunları falan oynarız. Tamam ayol geleyim. Aferin çocuklarım, böyle oynayın.
Lan oğlum.
Kanka kız uçtu amına. Kanka seninki hızlıymış.
<laughs> Evet.
Kanka sen e, yanına otur onun, ben burada sizi izleyeceğim. Annem kırdığı bilgisayar. Ne oynuyorsunuz? Minecraft. Kanka ben bir su içmeye gideceğim.
Tamam. Ne haber güzellik?
İyi sen?
Ben de iyi. Sevgili olalım mı?
Efendim anlamadım.
Sevgili olalım mı?
Olur.
Tamam.
Gel istiyorsan yatağa geçecek.
Tamam.
İçin. Ah, ah yapma aşkım.
<laughs>
Ne oluyor lan burada? Bu ahlama sesleri. Ne oldu?
Kaç kaç.
Kanka ne ara uçtun?
Ee, ışın, ı- ışınla lan ne ışınlanması? Hızlıyım ya ben.
Kanka orada ne yaptın?
Yok bir şey yok.
Tamam devam et, anneme söylemem ben. Hadi git devam et.
Eh.
Hı? Bunları kaydedeyim hemen telefonumla. Hı? Koş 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 koş, annene göstermeye. Anne! Bak. A- abla sizin o e, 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 a, a, utan.
İyi de. Neyse bu kadar yeter.
Anne.
Ben bu şuradan eşyalar.
Şey, bir şeyler yapıyor. Al görüntüleri burada. Ay oğluma koca çıktı. Abla ne diyorsun? Neyse çıkar hadi.
Oğlum o sesler.
Ulan! Oğlum!
Ne oldu? Lan ne oluyor?
Kanka anne, kardeşim annem ulti açtı. Çabuk git.
Ben gidemem.
La git karpuzu bir şey diyecek. Karpuz verecek.
Ha. Ee, anne ne oldu?
Oğlum bu görüntüler ne?
O mu? O bir şey değil ya.
Bir dur bir saniye.
Efe, ne oldu anne?
Bak şimdi seni döverim. üç saniye içinde kaçma zamanın var. bir
Ee,
iki Kanka gel, tamam ben anneme montaj derim, gel.
aa!
Gel anneme ben montaj derim. Anne. Şak bir, bir şey diyeceğim anne. Şaka yaptım, montaj değildi. Kapıyı kilitle kilitle. Çekil.
Aç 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 kapıyı aç aç aç.
Kilitle, çık çık.
Dur açıldı kapı açıl. Dur ben kırabilirim.
Lan anne. A, oğlum koca çıktı. Ya abla sen kapıyı kırdı. Tamam kanka montaj diyeceğim. Söz, gel gel.
<laughs>
Gel gel oğlum. Geç. Koy kapıyı. Kapıyı kırdın efendim. Oğlum anne. Kanka sen şuraya geç ya.
Aa, aa.
Yanına dur. Anne montaj değil, hepsi gerçek.
Ya.
Kardeşim.
Anne öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Eee.
Aa gözüm. Ah.
Aa, aklama sesi geliyor lan. Kardeş. Ananın amı.
Ya anne niye kalıcı hasarlı gözüme vuruyor?
İyi oldu. Anne ben Beyza'nın yanına gidiyorum. Oğlum bari sen yapma. Neyse.
Evet.
Kanka gel üstte havuza gidelim.
Tamam.
Ben Beyza'yı havuza çağırdım.
Beyza da kim neyse.
Beyza da kim? Bak Beyza burada. Oğlum sen kaç saattir nefes tutuyorsun?
Aa!
Ne oldu? Ben nefesimi tutarım. Kanka seninki nerede?
O gitti.
Evine mi?
Evet. Kanka bak kanka. Buradan atlayayım mı?
Atla.
Bekle. Cumhurlop!
Ya oğlum bok gibi atladın. Aşkım bak ben nasıl atlıyorum. Tamam. Allahu Ekber.
Aa.
Lan boğuluyor. Lan bu. Kanka iyi misin? Kardeşim.
Kanka bir balıklama atlayayım dedim. Ta hastanenin çatısının yanına atladım. Daha karşımda yemek yiyor, ben burada ölmüşüm.
Ne? Ne yapayım acıktım.
Ya gel. Gel dışarı çık. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like, yorum, bilmem ne götümü falan atın. Gör- Hiçbirinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Yarramı ye.
Lan öldür.